Selam millet, ben Jadmaga. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar beraber bugün One Block haritasını oynayacağız. Ee, iJam Minecraft adlı bir oyuncunun yaptığı bir harita bu. Ve e, tek bloktan oluşan bir dünyada başlıyorsunuz. Her şey tek bloktan e, meydana geliyor. Skyblock ile e, Survival'ı biraz karıştırmış ve oyunun adına da One Block demiş. Tek blok haritamızda bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, e, bu haritayı çoğunuz biliyorsunuzdur. dört beş aydır piyasada, e, yüzlerce büyük kanal çekti bunu e, yabancılardan. Sonrasında son bir aydır Türkiye'de çekmeye başladılar. Hatta bizim ekipten Doğukan çekti, Ali Deniz çekmeye başladı. E, şimdi ben çekiyorum. E, bayağı oynanmış bir harita ama Survival ve Skyblock olduğu için severek izleriz, severek oynamaya devam ederiz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Haritanın güzelliği blok kırdığınız sürece blok gel- gelmeye devam ediyor. Ve sanki şöyle arada bir şey görüyorum sanki etrafta bir redstone falan. Aa, biraz böyle yavaş kıracağız galiba. Ne oldu? Crash mı verdi? Bozduk mu? Bak dedi ki chests can also appear. Böyle bize arada bilgi veriyor. Sandıklar da ortaya çıkabilir diyor şu anda. Hmm. Hmm, koymaya başardım. Tamam. Etrafı şöyle biraz kaplayalım mı? Şimdi sandık çıkabiliyorsa her şey çıkabilir. Ben şeyi çok merak ediyorum. Suyu falan nereden bulacağız? Oo. Oo, bu şekilde. Ha, sandığın içinden geldi. Tamam, ben o zaman biraz burada bekleyeyim. Bu sandığı bir yere koyayım. Şu çimen biraz dağla dursun. Hmm. Buraya mı koysam? Bunları geri alacağım zaten. Şimdilik bir crafting table yapalım. Evet, alanı büyütmeye çalışıyorum. Hmm, bunu da buraya koyalım. İçine de eşyamızı boşaltalım. Üstümüz bomboş. Etraf bomboş. Tek bloktan, şu bloktan her şeyi elde ediyoruz. Yalnız blok kaybetmeyelim. Çok ilginç olurdu bunu kaybedersek. Gerçi kırar kırar anlarız hangisi olduğunu da. Yine odun geldi. Çok güzel. Ee, kürektir, kazmadır yaparız artık. Taşımız yok hala. Umarım... Ha, bir tahta daha geldi. Güzel. İhtiyacım olan buydu. Toprağımız gelmişken. Evet, çimen yapamayacağız galiba. Demiş ki there are ten faces. on faz var diyor. on faz ne demekse. Hemen şimdi crafting'de ilerleyelim biz. Şöyle şu bir, şu iki. Bir tane balta yapayım. Bir tane de kazma yapayım. Ne olur ne olmaz.
Güzel. Çimen geldi yine. Ee, ben biraz burada kırmaya devam edeyim. Biraz bekleyeyim. Olur mu? Hem gece olacak. Geceyi de geçireyim. Şu çimenlerin yayılmasını bekleyeceğim işin doğrusu. Veya dur ya. Çimen varken. Later very rare block spawn too. İleride diyor çok e, az bulunan bloklar da doğacak diyor. Güzel. Diyor ki şeytan kürek yap diyor. Hemen şeytana uyalım ve kürek yapalım. Hop. Evet, taş falan çıkmadı henüz ama tahtayla da ilerleriz bence. Süper. Baltaya devam et. Bayağı böyle kalacağız herhalde. Ne çıktı abi? Güzel güzel. Hmm. Kırmaya devam. Çok farklı bir şey çıkmıyor fark ettiğim. Sürekli tahta, e, toprak bilmem ne arasında gidiyoruz. Ha, bal kabağı. Yine bal kabağı. Yine bal kabağı. Karpuz. Üf. Evet, ben e, bu geceyi biraz toplayarak geçireyim. Birazdan görüşürüz. Evet millet, sabah olmaya başladı ve ben artık burayı çevirmem lazım. Yeşillikler bir türlü sıçramıyor yan tarafa. Taşımız da olmadığı için yakıtımız da yok galiba. Kömürümüz de yok. Ee, torçumuz da yok. Buraya ışık koyamıyorum. Gündüz bekleyeceğiz mecbur. Yalnız clay'lerimiz bol. Killerle etrafa ben bir yol çeksem hiç fena olmaz. Bir de tavuğumuz vardı az evvel. G G. Tavuk aşağı düştü. Ortayı kazarken e, bloğun içine sıkıştı. Biraz küçük boylu hayvanlar galiba e, burada durmamalı. Aşağı düşebiliyorlar ya da ölebiliyorlar neyse. Şimdi etrafı çevirmem lazım artık. Tam olarak buradan, hatta dur komple çevireyim. Sonra bakarız icabına. Hop, yine yanlış kırdık. Neyse. Hoppa. Şimdi bir yere bir platform yapmam lazım. En azından bir ev yapmak için ya da bir sığınacak bir yer yapmak için bir yer çıkmam lazım. Skyblock oynamayalı çok uzun süre olmadı aslında. Bir, bir sene falan önce oynamıştık Skyblock. Ee, yine Skyblock tarzı bir boyutlar yapacağız. Havada kendi evlerimizi inşa edeceğiz ama merak ediyorum bir sonraki aşamada falan bize ne verecek. Hemen bir görmeniz için T'ye basıyorum. Bakın şurada e, bize bir şey veriyor. The Plains'miş ilk e, faz. Enough flowers and trees grow here to last a lifetime. Burada e, fazlar var. on tane faz var. Ben şu an ilk fazdayım. Bir de sandıklar var diyor. Chests. Mesela phase chest varmış. Appear in every phase and contain items. E, belli fazlarda ortaya çıkan, her fazda ortaya çıkan ve Üçüncü fazdan sonra ortaya çıkan rastgele itemler içeren bir de rare chest'ler varmış. Faz ondan sonra ortaya çıkanmış mesela. İçinde ne var göremiyorum ama böyle durumlar da varmış. Dur bakalım başka. Phase bir, faz bir. Faz birde yeni hayvanlar tavuk, inek, domuz ve koyun. Bunları veriyormuş. Blok olarak podzol, pumpkin, karpuz, çimen, kil ve şey beyaz ağaç veriyormuş. Birch wood. Bir sürü yemek, bilmem ne, işte deri, yumurta bunları veriyormuş. Güzel. Her fazın ne verdiğini buradan görebileceğiz. Şimdilik devam ediyoruz. Web sitesi ve video guide'ı var. Web sitesine gidip bakabilirsiniz. iJam Minecraft diye bir arkadaş. iJet değil, iJam Minecraft diye bir kanal. Sonunda S de var. Ee, birkaç tane daha farklı haritası var. Onları da çekmeyi düşünüyorum. Daha önce oynadığım, kayıt aldığım e, mapleri de oldu. Ama böyle e, güzel boyutları var. Güzel sistemler kuruyor. Böyle e, survival map'i fazla yapmıyor işin doğrusu. Daha çok parkur tarzı oyunlar yapmıştı öncelerde. Neyse, hadi koyulalım yola. Hazır elimizde biraz malzeme varken şu kenarları da bir belli edelim. Ortayı kazmaya devam edeceğiz. Bu kazmanın sonu yok. Bugün de çenem düştü. Evet, şu an iftardan evvel çekiyorum videoyu. İftara kadar yetiştireceğim inşallah. Son iftar bugün bu arada. Artık Ramazan da bitiyor. Ee, serilerimize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Hızlı bir şekilde video atmaya devam edebiliriz dostlar. Belki bu videodan sonra bu gece bir de yayın açarım. İkinci kanalda. Açıklamada vardır. Bıyık Adam kanalında ee, bir yayın açabilirim. Hadi bakalım. Biraz daha kazalım. Hala faz birdeyiz. Faz ikiye atlamanın yolu ne peki? Koyduğumuz blok sayısına göre mi? Az kaldı. Yine bize tahta verecek muhtemelen. Aha, koyun geldi. Aslında bunları artık öldürebilirim. Çok fazla oldular. bir, iki, üç, dört, beş, üç, dört, beş. Allah Allah. bir, iki. Rastgele sayılarda geliyor galiba. Hepsi aynı mı diye baktım da değilmiş. Bir iki geliyor, bir beş geliyor. Bir domuz daha geldi. Bunun sonu yok mu ya? Ben alabildiğim kadar toprak alayım da. Kil alayım, bir malzeme alayım. Ee, ve burayı tahtayla büyütmeyelim. Hazır killerimiz de varken. Bir de sandık gelsin diye bekliyorum bir saattir. Sandık göremedik. Normalde bayağı bir sandık geliyordu. Hatta size göstereceğim. Bakın, bayağı bir malzeme doldurduk buraya. Topraklarım ölme ihtimalime karşı üstüme, üstüme dursun.
Biraz daha kazalım. Bir sandık çıkana kadar zorlayacağım. Galiba sandık kalmadı artık. İlk, ilk fazın sandığını bitirmiş olabiliriz. Aha, karpuz. İnek de geldi. Kaç tane olacaksınız siz ya? Bayağı inek bulduk. Tamam. Biraz daha kürek yapmanın zamanı gelmiş. Evet millet, Skyblock'un farklı bir versiyonu. Ee, bunda sadece şey yapmamıza gerek kalmayacak herhalde. Ee, Cobble Generator yapmamıza gerek kalmayabilir. Tabii emin de değilim. Belki de ihtiyacımız olur. Çünkü buradan çıkan taş bana yetmeyebilir. Çok da fazla vermeyecek gibi. Tamam, kazmaya devam. Aslında gündüzken... Ah, sandık sonunda. Oh be, su var. Harita var. İşte bu be. İhtiyacımız olan şey buydu. Bu kalpler niye var abi? Kalp, kalp, kalp. Bir dakika. Ben yoksa faz mı atladım? Hala fazlayım. Acaba bunu kırınca mı faz atlıyorum? Haritayı açalım mı? Ta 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 tam. İşte böyle bir yerde yaşıyoruz. Kıralım bakalım. Aha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Ne olacak? dört, üç, iki, bir. Ne oldu? Sen diyor e, level ikiye, yani underground, e, yeraltı level'ına ulaştın diyor. Many monsters roam the world underbelly. Yer altından bir sürü canavar geliyor falan diyor. Yardım menüsünü açalım. Bakalım burada ne varmış. Blok anlamında e, kömür, diorit, granit, gravel. İtem anlamında kömür, cobweb. Yeni mob olarak da mushroom, spider, zombie. Eyvah eyvah, düşman gelme ihtimali çok. Ben şuraya üstümü boşaltayım. E, hatta şöyle yapalım. Biraz malzememiz varken. Hı hı. Derimiz var. Tamam. Şunları çevirelim. Biraz daha çevirelim buradan. Ve bakalım yapılabilen item frame'imiz var. Süper. Aa, görünmez şey vardı evet bende. Texture pack vardı. Neyse dursun. Bunları daha sonra kullanacağız. Gönderelim buraya. Ağaçlarımız da var. Artık ağaçlarımızı da büyütebiliriz. Ee, ben yavaştan yavaştan bir tarafa doğru genişleyeyim. Diğer tarafları daha sonra simetrik olarak büyütürüz. Büyük bir yol yapmayı düşünüyorum. Çekil çekil çekil. bir, iki, üç, dört, beş. Ölme ölme ölme. Bir tarafa hayvanları koyacak yer açmam lazım değil mi?
Tamam, süper. Böyle büyütebilirim burayı. Saldırı yeme ihtimalimiz var. Ona karşı da bir kılıç yapsak hiç fena olmaz. Güzel gidiyor ya. Ben bayağı sevdim millet bu e, Skyblock versiyonunu. Bugüne kadar bir sürü Skyblock çıkarttı insanlar. Ama e, çoğunda oynamaktan sıkıldık. Böyle ne bileyim tükendik, yorulduk. Bu biraz daha işi kolaylaştırmış. Daha kolay bir Minecraft sunmuş. Ama daha da farklı bir e, deneyim. O ne lan? Gravel düşüyor aşağıya. Ana, gravel'ın altını mı kaplamamız lazım o zaman? Su. Suyum var. Bir deneyelim. Madem suyumuz var hemen bir deneyelim. Ölme ihtimalime karşı şunları da alıyorum. Taşın da bir tanesini alsam hiç fena olmaz. İyiyiz bence. Ne diyorsunuz? Hah, suyu koyduk. Süper. Aşağı ineceğim. Süper. Hmm, kaçıncı kattayız? altmış bir. Aslında altta bir oda inebiliriz. Çok da büyük sıkıntı olmaz. Suyu al. Güzel, burayı da kapatalım. Haydi bakalım. Çimen yayamadık yalnız. O bize sıkıntı oldu bize. Bir de yaratık gelmiyor herhalde. Düşman falan. Yani spider gelme ihtimali var yazıyordu ama henüz görmedik. Ha, kömür. İşte bu. Süper. Taşı da almışken taşa geçelim artık değil mi? dokuz oldu. Biraz daha çoğaltalım. Fırında yapayım ben o arada. Hiç şey yok. Hiç çimen yok. Niye? Çimen çoğaltmamız mı gerekiyordu başta? Eyvah eyvah. Daha fazlası gelmiyor mu çimenin artık? Hiç anlayamadım ben bu işi. Artık çimen gelmeyebilir. Hmm. Belki de ileride verir bir daha, bilmiyorum. Şöyle bir yapalım. Devam edelim. Yeter. Bir de kılıcımızı çevirelim. Süper. Bir de fırın yapalım kendimize. Süper gidiyoruz. Gayet hızlı gidiyoruz. Güzel. Ne atalım buraya? Şu küreyi salla gitsin. Ha, sallayamadım. Şunu salla gitsin. Isıtmak isteyeceğim ne var? Mesela şu arkadaştan kömür çıkabilir. Kılıcımı da sallarım. Güzel. Haydi bakalım daha hızlı kazalım. Of, demir geldi. Bir demir. Bu harika oldu. Hmm, küreye ihtiyacım var ama. Gravel da geliyor, süper. Dön kömüre.
Diorit de kasıyoruz. Süslemeler için de fena olmayacak yani bu. Yan tarafa bir yere bir platform yapalım da şeyi de kuralım yavaş yavaş. Ee, küçük bir ağaç farmı tarzı bir yerde kuralım. Orada ağaç büyütüp sürekli keselim ağaçlarımızı. Bilemiyorum, topraklarımı buraya kullansam mı? Yani yarım blok kaplayabilirim. Sıkıntı olmaz bence. Şu odunlardan fazla olanlardan, mesela beyazlardan alayım. Daha güzel görünür. Hemen yarım blok yapayım. Ve bu tarafı kaplamaya başlayayım. Bir şey daha var. Kazmamızı da yapalım. Evet, taş olmazsa olmaz bundan sonra. Şunu gönder. Kürek de yapmak isterim aslında. Hepsini taşa çevirelim. Hoppa, işte bu. Şimdi bir kürek daha gönder. Bir de kömürlerimizi buraya gönderelim. Dört tane de kömür, şey kömür diyorum, demirlerimizi. Dört tane demir erittik oraya. Şimdi bu orta bölgeyi böyle bırakacağım. Tamam mı? Kendi halinde. Bu killeri başka bir yere kullanabilir miyim? Ya brick yaparız aslında. O işe yarayabilir. Ama şimdilik dursunlar bakalım. Ben şöyle komple kaplayayım. Bir yol çekeyim en azından karşı tarafa doğru. Oraya bir tarla yapalım artık. Arada da boşluk olsun. Boşluk ayrı bir hava katıyor. Güzel oluyor. Evet, burada zombi falan doğamaz en azından. Bir de ışık koymam lazım benim. Kömür. İşte buradasın. Şu bir, şu iki. Bol bol torçta yaptık. Her köşeye bir tane torç sallayayım. En kötü e, zombi falan doğmasın da. İşte bu. Yatak yapma şansımız var. Yün bulursak. Tamam, ben buradan biraz ilerliyorum dostlar. Ee, ve şuraya bir yere ne kadar gidelim? Biraz daha gidelim hadi şu ortadan. Evet millet, biraz etrafı büyüttüm, biraz kazmaya başladım. Derken zombiler gelmeye başladı. Artık saldırı yiyoruz. Ee, burayı da yeterince büyütememişim ama ya bayağı bir koydum. Odun çoğaltmaya uğraşmıyorum şimdilik. Hala ihtiyacım olan malzemeler var. Dur, oak sapling'le şundan birer tane ekeyim. Madem öyle. Kemiğimiz falan yok değil mi? Aynen. Kalsınlar burada. Toprağımız da yok. Benim için demir önemli yalnız. Demir hemen bir yapalım. Orada demir çıkarsa bir daha onu da alalım. Şuradan bol bol kömür çıkıyor. Tahta gelmeye başladı.
Evet, bir saldırı yiyeceğiz diye şu an korkuyorum. Aşağı düşme ihtimalimiz var zombiler saldırırken. Etrafı o yüzden çevirmek istiyorum bir. Hadi. Çimen bu arada yayılmaya başladı. O yüzden bıraktım artık etrafı. Sırf çimenle şey. Biraz daha. Oo, örümcek. Özür dilerim. Koyuna vurdum az evvel. İşte bu. Drop vermiyor yalnız. Hangisiydi? Şu muydu? Ah, sandık geldi. Hemen üstümüzü boşaltalım. Hop, boşalt. Ee, şunu alayım. Oak sapling. Bir de şunu abi ya. Beneloved Gift. Hediye mi bu? İçi boş. Alınca ismi gitmiyor ama. İlginç. Aa, neymiş bu? Mantar. İp, flint. Alta bir oda yapalım bence. Gizli bir oda. Mantarı koyalım oraya, çoğalsın. Çoğalsın çoğalsın dursun. Hmm, olabilir. Suyumuz var şu an, alevimiz yok. Lav bulduğumuz zaman bir e, jeneratör yaparız. Ya da burayı kazmaya devam edelim. Bakalım ne verirse. Şey kötü oldu yalnız. Zombi falan doğuyor ya. Öyle sağ tuşa basılı bırakıp bırakamayacağız. Mecbur. E, başında biraz bekleyeceğiz sanki. Hadi bakalım. Sen fazlasın. Sen de şuraya. Toprakta vardı sanki biraz. Ona bir daha bakayım. Şunu da alalım. Toprağımız var. Güzel. Lan çık önümden. Bakalım ne verecek. Yemek sıkıntı olmaya başladı. Birazdan koşamayacağız muhtemelen. Gayet keyifli ya. Evet millet. Ee, ne diyorsunuz? Ne yapalım? Kesin shift'e basınca şey yapma yoktur. Çünkü bunda mod yok. Evet, böyle bir olay yok. <laughs> Büyümesi için bekleyeceğiz mecbur. Ee, hemen şu şeye bakalım tekrar. Mesela Phase bir. Phase ikide e, bloklar. Bunlar itemler. Şu an daha çoğunu bulamadık. Mushroom Steve. Aa, yemek. Doğru. Yemek sıkıntı değil. Tahtamız vardı değil mi bizim? İşte burada sekiz. Şu bir, şu iki. İşte buradasın. Karnımız doydu. Evet millet. Ortalık iyice karıştı. Çantamız full. Birkaç tane yemek kalsın üstünde. iki tane yeter. Topraklar benimdir. Ha, yürüyün. Hangisi? Şu muydu? Bu hayvanları acilen buradan kaydırmam lazım.
Allah Allah, durduğum yere göre mi veriyor bu madenleri? Yok, rastgele. Hii. Lan. Az daha ölüyorduk. Oha, patlamayan bir şey mi bu? Patlayan bir şey galiba. Ama kaçmam lazım. Vallahi az daha ölüyorduk. E, Creeper geliyorsa çok kötü. Oraya su falan koymak lazım o zaman. Herhalde ilk birkaç saniye patlayamıyor yalnız. Az evvel patlardı yoksa. Tamam, alayım şunları da. Boşaltayım oraya hepsini. Güzel, toprakları koyalım. Ağaçları keselim ve son verelim artık bölüme. İyi ilerledik ilk bölümden bence. Çok fazla vaktimi de almadı. Ee, ama tabii çok fazla bir şey yapmadığımız içindir. Herhalde ile-, ileri-, önümüzdeki bölümlerde bayağı bir kazı yapacağım bu şekilde ve, e, hani atıyorum bir saat iki saat kazı yapacağım. Etrafı inşa ederken sizinle görüşeceğiz. Alın size skyblock, havada mis gibi bir base inşa edeceğiz. Muhtemelen çok uzun soluklu bir seri olmaz ama on bölüm yirmi bölüm gider herhalde. Bakalım. Sonrasında farklı bir skyblock planım da var zaten aklımda. Ona dönme ihtimalim var. Evet millet, benden bugünlük bu kadar. Ee, Ramazan'ın son günüydü. Oruç oruç biraz, e, kısa çekiyorum o yüzden videoyu. Ne diyelim o zaman? Ee, eğer beğendiyseniz, e, devamlı gelmesini isterseniz Skyblock modlu karışımı bir şey olmuş biraz bu. Çünkü ne geleceğini bilmiyorsunuz. Bir mod var gibi. Sürekli item geliyor buradan. Ee, tek blok serisinin devam gelmesini isterseniz, e, yorumlara yazın. E, beğenilme durumuna göre seriyi devam ettirebilirim. Evet. O zaman ne diyoruz? Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.